Su. Yeter, 2 gol atmamız lazım eşşoğlu eşekler. İlla sövelim mi ya? Ulan illa sövelim mi? Bunu mu istiyorsunuz ya? Evet, yeni bir kariyerden tekrar merhabalar. Ronaldo bizim adımıza röportaj veriyor gördüğünüz gibi. Oliver yine ışık saçıyor. İşte takımı görüyorsunuz ya. Böyle bir takıma sahibiz biz, daha ne isteyelim ki? Şampiyonluk, kupa falan hani peşinde değiliz. Şimdilik. Sadik. Sadik bir maçta ölmüşsün kardeşim, bu nedir ya? Oo, ne oluyoruz? WWE'de ringe çıkıyor sanki. Bu nasıl bir müzik ya? <laughs> Korktum lan. Yapmayın böyle. Aa, kar yağıyor. Hele hele hele. Hoş bulduk, hoş bulduk. Derek Ray abicim hoş bulduk. Oo. Newport Country. Country mi country mi? Şöyle bir. Oha, oy! La neydi siz la?
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Şöyle aşağıdan.
And that, for me, is the area that's key today.
Hehe, kandırdım. Kendimi de sizi de. Oha! Gole bak. <laughs> Dakika bir gol bir. Ve hele ve hele ve hele ve hele. Bakayım. Bana çerçeve değil resim lazım aslanlar. Ye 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 ye. O nasıl goldü ya?
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect, but I think the keeper has made a mistake here.
Vadain Oliver.
While it's a decent finish, it shouldn't go in at that near post.
Şu an kimsenin golden beklentisi yoktu. O yüzden gol atmış olabiliriz ha. Bunlar ne kalkacaklar da gol atacaklar falan diye. %30 gol oranım var aslanım. İyiymiş ha. Öyle ley, ley ley ley. Ne yapıyorsun şimdi sen? Oha. Güzel aldık. Lan bırak lan. Ya Ronaldo sen de çok top kaptırıyorsun ama artık. Yeter be. Ula ula ula. Hayır. Helal uçağa. Helal aslanım.
The opportunities today, so they have to capitalise from set pieces like this.
Sadik. Aha. Sadik'e kalmadı. Oo. Oo helal lan. Aha. Sıçtım bacağınıza şimdi. Oliver koş. Oha. Şansıma sıçayım.
Well, had that gone in, the game was firmly in their hands. Now, though, they've got to make sure they don't let this slip.
Well, having been denied by the woodwork, now the focus is on keeping the opposition at bay.
Ih.
Opportunity it is.
La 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 la. Oy.
Well, the goal was at his mercy.
Bir an yedik sandım.
Well, it certainly was. He has to score there.
Yine keskin bakışlarımızla karşı takımı yıldırma çabaları görüyorsunuz. Ne oluyor lan? Yine bir saçma sapan kasmaya başladı bu oyun. Kardeşim şu oyunun çıktığı kaç ay oldu daha artık bir düzeltemediniz yeter be.
Well, the situation has changed in one of the other games. Here's Alex Scott with the news.
Ah! Ulan oradan alıp verecektik ya, atacaktık ya ama ya olmaz ki ya.
Thank you, Alex. Good looking ball.
Koş lan Holiday koş.
Chance now.
Tatilde değiliz. Kar yağdığına bakma.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
O ne bir güler gibi anlattın, hayırdır dayı. Lan! Aa! Şaşırtarak ben oraya atmıştım. Kendi haberim bile yoktu orada. Kendimi şaşırtıyorum, adamlar gidiyor. Benim nereye atacağımı bilmeden kendileri biliyor ya. Hınk.
So the corner played into the box.
Güzel. Oo, o nasıl bir pastı lan? Gol yeme riski o kadar yüksekti ki.
Vega.
Vega. Al bakayım Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Hop! Uy!
And it goes down as an own goal by the keeper.
Su! İşte bu. İşte bu.
Well, no question about it.
Ronaldo yine boş geçmedi.
This will go down as an own goal.
18. golü ligdeki. Bak hele bak bak. Önce elinden sekmiş yere, ondan sonra suratına, ondan sonra kaleye. Böyle düzgün gol atmak da yok. Oha, kendi kalesine yazmış zaten. Oho. Kardeşim adam böyle ata ata zaten kendine gol sayılmıyor ki. Şimdi en az 19-20 golü vardı bu adamın ya.
On 2 minutes of stoppage time.
17'de kaldı. Ayıptır ya.
Splendid tackle and a throw-in coming up.
Oo güzel aldık lan.
And that is going to
Aa, ama bir ikincize ha.
So that will be all for the first half.
Ya ben atağa kalkacaktım tam. Niye kapatıyorsunuz ya?
And the home side know they've got to show an improvement in the second 45.
Abi bir yarım saat daha uzatır mısın masa 3'ü? Sadık'ı alsak mı? Sadık öldü ya genç yaşta. Heh, Eysa da ağlamaz. Hocam beni al. Kaleci değişecekmiş beni al falan diye atlamasın orada.
Well, underway once more, and it's going to be fast.
Adam her pozisyona beni al diye ağlıyor ya. Bu arada Sefer kardeşimin de askerlerin bitmesine 13 gün kalmış buradan. Gel tezkere gel tezkere diye selam yollayalım oraya.
Supporters want to see him have a go.
Tabi izleyemiyor ama olsun. Al işte. Ya Sefer'in adı geçtiği anda gol yedim ama bu Sefer.
Keeper feels hung out to dry.
Neyse.
Moralim bozuldu ya.
The first save is a good one, but they can't react quickly.
Ulan Sefer. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oha. Kaleci takla attı resmen ya.
Time for the change now.
Gol yememek için bin takla atıyorlar. <laughs>
Let's see
Ulan seri kullanayım.
about the delivery.
Kasmasın dedim. Ha, düzeldi.
It might still be problematic.
Oha. Ne oluyor ya? Kafa topu mu oynuyoruz kardeşim?
And Cristiano Ronaldo waiting.
Hadi Ronaldo. Ah be. Ulan şu topları da bir alın artık ya. Yeter ya.
Problem solved for now.
Neves'i almışlar.
Situation has been signed and sealed.
Neves kimdi?
He could.
The reported figure of around £45 million seems to be a fair deal.
Oo. Güzel lan. Topukla girdi araya. Al bakayım Ronaldo.
A lot of forward thrust here from Ronaldo. Now what
Lan Allah Allah. Kardeşim siz bu Ronaldo'dan ne istiyorsunuz? Gol atmasın mı ya?
Well, a powerful effort, but just wide.
Uy. Ulan Eysa hayatının en güzel golü olabilirdi bak.
Been getting the substitute ready, and now they release the personnel change.
Bu East'in puanı mı düşüyor gitgide ya? Ha yok, bu o 60'tı zaten, doğru. Banks mi ne yüksekti. Aha, Smallwood. Oliver.
Now, goal news to bring you from games.
Lan nasıl vere? Aa, manyaklar.
Scott with Yeah, it's a goal They're back level.
Yenildik.
It's
Lan Ochoa.
There it is! Unbelievable stuff from two down.
Ya bak yine başladık ya. Ya bırak izleme ya.
Well, I imagine there were many who
Dur bakayım değişebileceğimiz kimse var mı? Sen daha fazla düşüksün. Ronaldo yapacak bir şey yok. Bir de çocuklar ağlıyor biliyor musun?
This has been quite the fight back.
Lan ayağında top tutamıyor.
Throw in to come. And they're making a change. And the pass was just that little
<laughs> Ödeştik diye resmen adam dışarı attı ya.
Well, as you'll have noticed, we had to cut Alex a bit short just then.
Oo, güzel pas.
For you, a goal side, and it's level now at 1 goal apiece.
Holiday hadi aslanım. Lan! <laughs> Bu takım niye böyle ya? Allah'ım. Aa, iyice saçma sesler çıkarmaya başladım ben de ya.
Let's see what they have in store for them on the break. Can they keep it going?
Yok, devam edemiyor aslanım. Hayırdır? Siz de hep karşı takıma, hep karşı takıma. Yeter be.
Now the situation changed and just needs to stay calm.
Al bakayım.
Can they
Allah Allah. Hareket niye edemiyorsun sen eşşoğlu eşek?
Well, we're sorry for interrupting you just
Sağ sol yapamadı ya resmen orada.
for you. The away side have been able to find the net, and they are sitting Oh, could be.
Ha, yedik. Bunu da yedik. Oh, bunu da yiyelim ya. Yok yok, yeseydin ya 89'da. Oturup ağlasaydık burada yine şerefsizler.
Team here.
And they will make the change now.
Şuna bak ya. Offside değildir inşallah. Değil gibi şu an hala.
Can they forge ahead?
Uh be! 90+3'te öne geçtik lan. İşte bu lan. Bradford ruhu bu lan. Ulan yurt dışına İngiltere'ye falan gidersen bir gün şu Bradford'a gideceğim ya. Adamlar o kadar kullanıyoruz ediyoruz. Merak ettim nasıl bir yer bir daha.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick, but there's still plenty for him to do. Under all sorts of pressure from the defender, he's just able to keep him at bay and finish the It's a great goal.
Ulan son saniyede be. Son şansımızda. Buradan kaçırdığımız zaman maç bitiyordu ya. Kaçıncı golün oldu çakal? %40 oran. Hadi bakalım. Duble yaptın ha çakal. İşte böyle. Deplasmanda kazandık. Ronaldo etkisi.
But today they were too open, and they'll need to get the balance right before the
Deplasmanda iyi gidiyoruz ha. Evet hocam çok iyiydik. Evet evet. Güzel hocayız. Sen kimsin? Hummel. Demle bir tanem.
Some questions regarding the match.
Evet. Takımın kahramanı tabii ki de. Etkileyici oynadı. Siz de görmüşsünüzdür yani. Umarım bir dahaki sefer şansa ihtiyacımız olmaz takım. Onları bilmem de biz iyiydik yani. Ya bir şey değil evet. Buradan diğer maçımız neymiş? İç saha kupa. Ne kupaymış kardeşim, bir bitmedi be. FA Cup. Bakalım takım ne alemde. Ulan Sadık'ı ilk yarıda çıkardık, ona rağmen hala full değil ya. Ulan Ronaldo senden sonra çıktı. Adamın dayanıklılığı senden fazla. Ayıp lan. Gencecik çocuksun bir de 17 yaşında. Aranızda 20 yaş var lan. Adam ölecek 2 sene sonra şerefsiz. Son 3 maçta 4 gol. Oliver aslanım benim. Atıyor ya işte. Takımın yeni Ronaldo'su mu yoksa?
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down. Alongside me as usual on these occasions,
Bizim stadyum olduğu ne belli abi. Ne güzel duruyor ya.
from the oldest cup the FA Cup.
Çimenler falan.
It's Bradford City and they face Middlesbrough.
Well, Derek, it's another break from league action today for these sides.
Middlesbrough. Oh bra.
Obviously, you'll get through to that next round.
A bakayım Ronaldo. Ah be lan. Ya bir an dedim belki değildir. Belki değildir dedim ama belki değilmiş. Şu an milimetrelik görmüş adam ya. Helal lan hakem. Anca bizi gör zaten. Ne oluyor lan? <laughs> Ya bizim takım niye pas atamıyor? Bak faul. Ne oluyor lan? Helal lan, düşe kalka alıyor topu yine de.
To be regarded as a dangerous opponent, so
Lan oha ya, yere düştük kardeşim, ayıptır be.
Well, Derek,
Oliver dikkat mi çekiyor? Hemen satalım.
Sat gitsin. Sat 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 sat.
Aha Pereira. Pereira aldı gidiyor. Bak Ronaldo gidiyor gidiyor sonra bir yerden sonra duruyor ya. Niye böyle bu? Az daha ilerlesem verecektim ben sana topu. Evet yedik. Oy! Güzel müdahale lan. Penaltı menaltı da vermedi, hayret. Osuruktan teyyareler de, yani orada bir şey yapsam zırt diye hemen penaltı falan veriyorlardı. Ne oldu ya? Al işte. Oha. Olag'da gol atıyorduk lan.
They've been piling on the pressure now and really should be ahead in
Ya bu paslar niye hiç yerini bulmuyor? Hele ortalar. Kısa paslar yine bir nebze de.
Can they hit on the break? And the counter-attack came to nothing.
Oha. Hakem bunları görme zaten. Adamın ayağı ikiye bölündü be. Pereira. Verdi Halliday'e. Halliday Ronaldo'ya. Oliver aldı. Oliver'ı ayakta tutmuyorlar. Şerefsizler, yeter lan. Güzel araya girdik. Güzel güzel. Lan topa bile koşmuyor ya ama yeter ha takım. Allah Allah. Oha ya. Ulan on ya öf. Ben orada bastım adama. Adam bir de topun üstü gittiği hizanın üstünde duruyor ya. Bıraktı topu resmen.
Really good goal. He skips past his marker and that gives him space to get his shot.
Aha. Bacak arasıymış bir de utanmadan. Bak bak. O ayağını kaldırmasan zaten alıyordun topu. Şerefsiz. Defol defol.
So the second half underway.
Ne yapıyor bu?
Could play it in.
Daha doğrusu bizimkiler ne yapıyor? Yedik. Allah Allah! Allah Allah! Adam ilk golünü attı ya. Ulan o ne saçma bir top kontrolü ya. Aa! Hadi lan Sadık. Allah belanı vermesin sen. Yani sen değil o, senin ayağına kayanın. O nasıl bir şeydi ya?
See, it's been a brilliant performance so far.
Ama yeter ha, dokunuyorum faul faul yeter ya. Sadık gene ölmüş.
Piece of defending. Chance to play it in.
Ya ama yeter be.
Been given, and it's not what they had in mind. It's falling apart for them. Well, there might have been a case for a yellow card, but the referee didn't see it that way.
Tamam burada penaltılık pozisyon da ben orada ayağına şey yapmadım ki onu.
And timely penalty save.
Lan.
The keeper going in the right direction and saving it.
Ay sizin atacağınız paslar ama yeter be. Oturup ağlayacağım burada ya.
Teammates available.
Ulan Ronaldo Allah.
Ronaldo.
Topu alabilmek için ne kadar gitti ya.
Oh, opportunity.
<laughs> Yeter yeter yeter. 2 gol atmamız lazım eşşoğlu eşekler.
Well, a huge transfer story, whatever way you slice it. Eden Hazard has Ronaldo!
İlla sövelim mi ya?
Just
Ulan illa sövelim mi? Bunu mu istiyorsunuz ya?
life in this match.
Aa. Ulan beni dinleyip getirmişler. Söv derken efekt koydular.
Well, here it is again. The through ball is absolutely perfect.
<laughs> Acaba kendi stadımızdayız diye mi öyle?
And Ronaldo's shot is then hit with such power. He's a top-class player when he gets into those areas.
Kim bu? Angol. Yok dursun. Ya da değişelim ya. Belki atar. Herkes ölmüş. Bu ne lan? Takıma ne oldu? O taktikten ötürü değil mi? Başka neyimiz var? Sağ bekimiz var. M, O, U. Aa, oyuncu değişikliği hakkı bitti.
Well, back underway as we reflect on the goal. Well, on the cusp of full time, the home side keep plugging away but find themselves on the wrong end of the scoreline.
Güzel.
Stuart, your thoughts on what you see?
Şu an takımdaki herkes dökülüyor ya.
Well, if they want to get something from this game, they need to start getting the ball into the box that little bit quicker and get players attacking the ball.
Lan!
Otherwise, this game will just slip away from them.
Maça başlarken herkes %100'ündeydi.
Defender doing his job.
O taktikten ötürü büyük ihtimal öyle oldu ya. Ya yeter yeter, Allah belanızı versin yeter, dokundukça faul diyor, yeter be.
A chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick. And the substitution will occur now.
E bu Ochoa yer ki bunu.
Just can't get it past the wall. Oh, what a fine save and a timely one, Stuart.
Allah lafımı yedirdi, helal olsun. Da kazanamadık ya.
Well, that must have because that was nearly it.
FA Cup'a elendik.
Can someone get on the end of it? Do they have the guile to open up the defence?
Offside değil mi? <laughs> Ya!
Well, inside, just
Mikrofonu ısıracağım yeter be. Her şey mi bize karşı be kardeşim?
clattered away.
Ya şu topları alın artık, yeter yeter.
To blow the whistle.
Forward they go, chasing the game.
Lan Allah belanızı versin, bir bırakın da lan atalım lan.
And that's it, the final whistle, and the hosts will go through.
Well, they were certainly pleased to hear the final whistle because that was a really tough match.
Şu elimden bir şey gelmiyor ya, çıldırıyorum ya.
We've got some questions for you.
Sor sor. Aynen aynen, çok iyi bir sonuç hak ettik ya. Eşşoğlu eşekler. Adamlar hak etti. Bizim gibi eşek değiller. Başçavuşun eşeği olarak ben buradayım, evet. Tabii tabii. Çok sağ ol ya. Bir de işe yarasan keşke ya. Puanın artıyor da bize yaramıyor ki hiç. Ronaldo'yu satabilsek en azından bari para gelir diye. Yok, yenileme de öneremiyoruz. Yaz 33.500 maaş nedir ya? <laughs> Ondan daha fazla maaş alan var mı? Yok. Oço 10.000. İyi. Bizim altyapıdan adam yetiştirmemiz lazım ya. Bu 42'den 45'e çıkmış. Bu 44'te. Sen gidici gibisin ya. Evet. Bu videolukta bu kadar. Biraz sinir krizi falan geçirdim. Kusura bakmayın. Az kalsın ekranı yumruklayacaktım. Olur böyle şeyler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıya yorum atmayı unutmayın. Güle güle.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a